Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepimize güzel bir, bol bereketli bir hafta diliyorum. Daha sonrasında kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın diyerek yavaştan haftanın önemli gelişmelerinde bizleri neler bekliyor, teknik tarafta hangi seviyeler önemli, kısaca bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Dilerseniz başlayalım. Hepimizin akıllarında oluşan aslında soru, Bitcoin yükselişini yaptı. Peki bu yükseliş hareketi nereye kadar sürebilir? Ve önemli seviyeler nereler korunmalı ki bu yükseliş hareketi devam etsin şeklinde. Baktığımızda aslında bir sonraki hamle olarak 31.000 direncinin önemli bir seviye olarak karşımıza çıktığını ve bu direnci kıramadığını hala görebiliyoruz Bitcoin tarafındaki. Bu bölgeye geçmiş fiyat hareketlerinden baktığımızda önemli direnç alanı olarak karşımıza ve destek alanı olarak da çalışmış olarak görmekteyiz. Şimdi Bitcoin tarafında bu hafta özellikle çarşamba günü açıklanacak olan ABD enflasyon verisi var. Yıllık enflasyon verisiyle beraber 12 Temmuz çarşamba günü 15.30'da açıklanacak bu veriyle beraber eğer istihdam ve ücret artışları beklentilerine göre iyi gelmediği için bu pozitif olarak fiyatlanmaması durumunda, yani negatif bir görünüm hakim olması durumunda buradaki önemli seviyelerden bir tanesi, bir alt zaman dilimine hatta geçelim. Yükselişinden sonra belirli bir range aralığında hareketine devam eden Bitcoin tarafında alt barem olarak 29.500, üst barem olarak da 31.000 direnci karşımıza çıkıyor. Ve düşüşten sonra belli bir range aralığında şu anda yatay hareketine devam eden Bitcoin tarafında evet burada bir yükseliş hareketi görünümüne sahip olabilir ve bu yükseliş hareketinden sonra veri açıklamasıyla beraber buradaki, yani düşüşün düzeltme seviyesi olan, aynı zamanda burası satıcılı bölge ve düzeltme alanı olan 30.800 ve 31.000 eğer direncinde takılı kalırsa Bitcoin tarafında tekrardan bir geri çekilme durumu oluşabilir. Tabi bu eğer bir de FED üyelerinin şahin duruş ihtimali nedeniyle baskı görülebilmesi ihtimaline karşılık da eğer şahin bir açıklama gelirse şayet olumsuz tarafta geri çekilmeyle birlikte buradaki 29.500 bareminin eğer kırılımıyla beraber alttaki destek bölgesi olan, ki burası sol tarafta oluşan kısım bir fair value gap, yani boşluklarla birlikte aşağıya doğru iniş, önemli bir aynı zamanda alıcılı talep bölgesi, demand bölgesi olan 26.200 ve 27.000 bölgeleri önemli bölgeler olarak karşımıza çıkabilir. Bunu göz ardı etmememiz gerektiğini ben düşünüyorum olumsuz senaryoda.
Olumlu senaryoda ne olabilir? Buradaki OTE dediğimiz, yani düzeltme alanının üzerinde eğer kapanış yapması durumunda bir satıcılı mum gelmemesiyle beraber yukarı doğru 31.000 direnci hacimli olarak kırılması ve üzerinde eğer tutunmasıyla birlikte yukarıdaki günlük zaman dilimine geçiyorum hemen 33.000 ve 32.000 baremine doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz olumlu senaryoda. Buradaki en önemli faktörlerden Bitcoin tarafında konuşacak olursak buradaki yataylıktan sonra yukarıya doğru bir sıçrama hareketi ve bu sıçrama hareketinden sonra da önemli satıcılı bölgenin aslında tepkisi bakılmalı ve burada yükselişi destekleyen veriler aranmalı eğer yükseliş hareketi gözlemleyebilmemiz için. Eğer yükselişi tetikleyen hareketler yoksa, yani satıcılı mumlarla beraber hala satış etkisini sürdürüyorsa ve 29.400 baremini hızlı bir şekilde kırarsa aşağıdaki destek bölgelerine doğru bir geri çekilme oluşturabilir. Geçen haftalarda gördüğümüz gibi önemli olumlu verilerden bir tanesi neydi? SEC'in yapılan spot ETF başvurularıydı. Ama bu spot ETF başvuruları ile birlikte bu yükselişi zaten destekledi ve bu aslında biraz yetersiz kaldı diyebiliriz. Tekrardan geri çekilmesiyle birlikte alt barem bölgesi olan 29.600 bölgesi önemli olacağını ben düşünüyorum. Yani burada aslında biraz da kırılımın yönü önemli olacak. Aynı zamanda buradaki 30.800 ve 31.000 bölgesi önemli olacak. Tabii buradan tekrardan bir satış gelmesi aynı zamanda burada bir diagonal yapıyı da oluşturmaya gidebilir. Yani düşen tepe fiyatları ile birlikte tekrardan satış baskısını arttırabilir. Bu da göz ardı edilmemelidir. Ethereum tarafına geçtiğimizde ise Ethereum tarafında aslında simetrik bir yapı mevcut günlük zaman diliminde, özellikle kripto paralarda biliyoruz ki altcoin'leri çok fazla etkileyen Ethereum tarafında Bitcoin ile birlikte aslında paralel gittiğini görebiliyoruz. Burada da bir alt zaman dilimine geçtiğimizde trend bazında baktığımızda aslında yükselen trendten sonra hemen hemen tepe fiyatından sonra burada da eğer düşüşten sonra tekrardan düzeltme bölgesi 708 bölgelerine denk geliyor. Yani 707 bölgesine geliyor. Evet. Buradaki geri çekilme ile birlikte buradan tepki almasıyla beraber tekrardan alt destek bölgesi önemli olacaktır. Burada da kırılım olması gereken bölge eğer aşağıya doğru destek bölgelerine geri çekilmenin devamı söz konusu olması durumda olumsuz senaryoda 1817 bandı önemli bir destek alanı olarak görünmekte. Yukarı doğru yükseliş hareketi, yani bu yapının bozulmasıyla beraber, yani evet buradan alıcılar kuvvetli geldi, baskın geldi ve burada baskın gelerek bu alanı temizleyerek yukarıda bir destek oluşturdu ve yukarıya doğru yükselişini gerçekleştirmesi için de önemli destek yapacağı alanda 1937 ve 1949'da birlikte aslında yükselen dipleri takip etmemizin gerektiğini ben düşünüyorum. Ethereum tarafında. Ethereum tarafında genel konjektüre baktığımızda aslında burada da yapının yukarıya doğru kırılması gerekiyor. Yani 4 saatlik zaman dilimindeki aslında buradaki 1920 ve 1940 baremi burada da önemli seviyeler olarak günlük zaman diliminde bunu desteklemiş oluyor. Yani alt zaman dilimiyle üst zaman diliminin burada aslında desteklendiğini bir nevi görüyoruz. Tabi buranın kırılımıyla birlikte burada eğer destek olarak çalışırsa buradaki önemli seviyelerden bir tanesi ki daha önce burası biraz fake out yemiş, yani kırılıyormuş gibi yapmış ama kırılmadan tekrardan geri çekilmesini sürdürmüş. Burada tabii önemli seviyelerden bir tanesi 1975 bölgesinin önemli olduğunu görüyoruz. Buradaki alıcıların tutunmasıyla birlikte tekrardan 2029 ve 2139 bölgeleri takip edilebilir. Tabii fake durumuna karşılık yükseliş destekleyen veriler burada da çok önemli olacak. Yani burada ne olabilir? RSI tarafına bakılabilir, uyumsuzluklara bakılabilir. Onun dışında burada yükselen dip fiyatları oluşturuyor mu? Ona bakılmalı. Destek olarak oluşturup tekrardan yukarıya atıyor mu? Buradaki dip fiyatları ile birlikte kırılımla beraber sadece kırılım oluyor, İşte burada hadi giriş yapalım demek yeterli olmayacaktır. Diğer verileri de takip etmenin faydalı olacağını düşünüyorum ben. Burada da en yakın destek bölgesi olarak 1823 ve 1826 bölgesi görünüyor. Bu bölgenin altına kapanış yapması durumunda alt destek bölgesi aynı zamanda diagonal trend bölgesi olan 1698 ve tekrardan 1721 bandı önemli olacaktır ki Bitcoin tarafında eğer geri çekilme söz konusu olması durumda, yani Bitcoin'de eğer 26.000 seviyeleri görmemiz durumunda Ethereum tarafında da bu destek bölgesine doğru bir geri çekilme oluşabilir. Bunu da Ethereum'la birlikte, yani Bitcoin'le paralel takip etmenin önemli olacağını ben düşünüyorum. Bunu her zaman genelde paylaştığım grafiklerden bir tanesi. Bu dörtlüyü paylaşıyorum. Global taraftaki endeksler tarafını. Pek bir değişiklik yok bu kısımda. Genelde haftalık olarak genel konjektürde baktığımızda hemen hemen paralel olarak ilerleyen bu yapıların, yani yükselen trendle birlikte hepsinin burada MA21'in üzerinde fiyatın tutunduğunu görüyoruz. Fakat alt zaman dilimlerine indiğimizde bu korelasyonun bozulduğunu görebilmekteyiz. Ama üst zaman dilimlerinde Bu korelasyon hala yükseliş trendi ile birlikte paralel olarak ilerlediği görünmekte. Zaten geçen paylaştığım analiz videosunda da bunları detaylı olarak orada da görebilirsiniz. Hızlıca burayı geçiyorum ve önemli aslında verilerden bir tanesi de Bitcoin ile DXY tarafı, yani dolar endeksi tarafı. Doların aslında burada baskılandığını ve destek bölgelerine doğru çekildiğini görebiliyoruz. Burada 4 saatlik zaman diliminde, yani kısa vade zaman diliminde baktığımızda önemli seviyelerden bir tanesi 101 desteği görünüyor. Onun öncesinde 102 desteği var. Aynı zamanda burada DXY tarafında düşen tepe fiyatlarının da hakim olduğu görülmekte. Tabi buradan olası geri çekilme durumunda önemli seviyelerden bir tanesi 100 bölgesi olacaktır. İlk önce 101, daha sonrasında da 101 bölgelerine doğru, yani 101.45 bölgelerine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Tabi bu geri çekilmeyle birlikte Bitcoin tarafında da şu anki yapı itibariyle her ne kadar geri çekilme yaşansa da Bitcoin tarafında da görüyoruz ki burada yukarı doğru, yani ufak da olsa destek bölgesinden doğru yukarıya doğru bir ivmelenme söz konusu. Buradaki geri çekilme ile birlikte eğer yatay hareketle beraber bu sarı alana geldiğinde tekrardan buradan tepki alması sonucunda önemli seviyelerden bir tanesi 30.800 ve 31.000 direnci olacaktır satıcılı bölge. İşte olası harekette de bu bölgenin aslında DXY tarafı ile beraber aslında paralel bir şekilde takibinin edilmesinin önemli olacağını ben düşünüyorum DXY tarafında. Bir alt başka pariteye geçtiğimizde ise Bitcoin dominans, Total 2 ve USDT dominans kısımları. Burada aslında geçen haftalardaki videolarda detaylı olarak açıklamıştım. Altcoin'ler neden baskılanıyor ve altcoin tarafında neden o yükselişleri göremediğimizin orada detaylı videosu var. Burayı da hızlı geçeceğim. Bitcoin tarafında evet yükselişten sonra 111 günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunsa da önemli burada da yatay harekette fiyatın hareket ettiğini görebiliyoruz. Ama dominans kısmında da, yani dominantlığın da baskın olduğunu görebilmekteyiz. Fakat USDT dominans tarafına baktığımızda ise hemen hemen orada da burada da bir düşüş hakim olmadığını ve burada her ne kadar pozitiflik hakimse hareketli ortalamanın üzerinde USDT dominansın da hakim olduğunu ve yükseliş trendini hala baskın bir şekilde koruduğunu görebiliyoruz. Tek burada negatif olan kısım ise Total 2 tarafı. Total 2 tarafının da hala düşüşten sonra bir yatay hareketten sonra bir kırılımın oluşmadığı görünmekte. Bu da gösteriyor ki bize Her ne kadar Bitcoin dominansı ve Bitcoin tarafındaki yükseliş hakimiyeti sürse de USDT dominans ve buradaki yükseliş hakimiyetinin hala tutunduğunu ve Total 2 tarafında da hala baskınlığın sürdürdüğünü gördüğümüz sürece hala altcoin'lerde çok fazla hareket, yani pozitif ayrışan altcoin'ler dışında herhangi bir hareketin olmadığı görülmekte. Bir sonraki altcoin'lerden baktığımızda ise SHIB olacak. Bu SHIB'e niye bakıyoruz diye soracak olursak aslında önümüzdeki aylarda sorduğunuz altcoin'lerden bir tanesi ve aynı zamanda önümüzdeki aylarda öne çıkabilecek temel taraftaki altcoin'lerden bir tanesi olarak görünmekte. Neden? Çünkü önümüzdeki Ağustos ayında bir lansmanı var Shibarium'un. Bu eğer başlatılırsa SHIB fiyatı nereye kadar yükselebilir ve teknik görünümde nereye kadar gidebilir sorularının aslında burada yanıtını aramaya çalışacağız. SHIB tarafını günlük zaman dilimine özellikle baktığımızda ve santiment verilerinde de gördüğümüz gibi aslında santiment verilerinde şunu söylüyor. Bu hafta sonu aslında %8'lik bir çıkışla birlikte yukarıya doğru bir sıçrayışla beraber sert düşüşten sonra belirli bir %8'lik bir hafif bir fiyat artışı görüldü. Ve tabii Ekim 2022'den buradaki verilerle birlikte baktığımızda bu yana buradaki piyasa değeri %90 düşmesine rağmen balina işlemleri ve sirkülasyonun iyi bir işaret verdiğine dair bir veri aslında santiment verileri. Teknik tarafta baktığımızda da birçok defa günlük zaman dilimine temas olan bu diagonal yapının yukarıya doğru kırılımı eğer gerçekleşmesi durumundaki bu 798 baremi oluyor. 798 direnci üzerindeki kalıcı olabilmesi durumunda 859 ve 880 satıcılı bölgeye doğru bir yükseliş hareketi görülebilir. Buranın hacimli olarak kırılması eğer hacim yeterli olması durumunda tekrardan burada yeni bir dip oluşturmasıyla 975 baremi önemli olacaktır. Ki burası daha önce ne olarak çalışmış? Destek olarak çalışan bu bölgenin tekrardan direnç olarak karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Günlük zaman diliminde de en önemli aslında destek bölgesi SHIB için 702 bölgesi olacaktır. 702'nin eğer kaybı olması durumunda olumsuz senaryolardan bir tanesi alta doğru bir geri çekilme görülebilir. Bu da göz ardı edilmemesi gereken noktalardan, seviyelerden bir tanesi olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi bir de buna istinaden altcoin piyasası için yine santiment verilerine baktığımızda Temmuz ayının ilk haftası evet nispeten bizim için, hepimiz için altcoin'lerde biraz durgunlukla harekette geride bıraksak da bu süreçteki metriklerde ele alınan ve öne çıkan verilerden bir tanesi XRP major altcoin'lerden ve ADA oluyor. ADA çıkmış. Peki bunların teknik görünümüne baktığımızda ki bu da XRP çok sorulan altcoin'lerden bir tanesi. Onu da ele almak istedim. İlk önce ADA ile başlayalım. ADA'nın günlük zaman dilimine baktığımızda Düşüşten sonra önemli destek bölgesi olan 0.25 bölgesinden toparlanma gördüğünü ve toparlanma ile birlikte fiyatın yükselen dip fiyatları ile birlikte önemli destek bölgesi üzerinde tutunduğunu görebiliyoruz günlük zaman diliminde. Fakat buradaki önemli satıcılı bölge aynı zamanda geçmiş yine fiyat hareketlerinden baktığımızda 0.29 ve 0.30 direncine takılmış durumda. Tabii buranın kırılımı ile birlikte yükselişin devamından bahsetmemiz ve önemli aslında 0.35 seviyesine doğru bir yükseliş hareketi gözlemlememiz mümkün olabilir. Aksi takdirde yine olumsuz senaryoda ise 0.25 altındaki kapanışlara burada ADA tarafına dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Tabii buranın geçilimi ile birlikte de üstteki fair value gap'a doğru bir yükseliş hareketi görülebilir. Bu da göz ardı edilmemesi gereken önemli direnç alanlarından bir tanesi olacaktır. XRP ise, XRP biraz ağır altcoin'lerden, zaten ADA da öyle. Major altcoin'lerden bir tane ikisi olduğu için biraz ağır ilerliyorlar. Burada da günlük zaman diliminde gördüğümüz gibi belli bir dar aralıkta ilerleyen fiyatta önemli seviyelerden bir tanesi 0.44 üzerinde tutunuyor şu anki yapı itibariyle. Evet, burada da yükselen dip fiyatları oluşumu var. Ve bu yükselen dip fiyatlarının oluşumunu alta doğru kırmadığı takdirde hala yükseliş trendinden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Fakat burada trendi değiştirecek en önemli desteklerden bir tanesi olan 0.45 olacağını düşünüyorum. Fakat buradaki iğneler çok fazla spike'lar olduğunu, yani iğne fiyatlarının çok stop, yani bir trader'ın aslında XRP'de trade yaparken çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü iğneler gerçekten acımasız bir şekilde yukarıya doğru ve aşağıya doğru atılmış durumda. Burada da önemli geçilmesi gereken düşen trend yapısının kırılımı ve direnç alanı olan 0.49 bölgesi olacaktır. 0.49'un bölgesi üzerinde kalması durumunda 0.51 ve 52 bölgeleri takip edilebilir. Burada da kırılımın yönü XRP için önemli olacaktır. Ama hala günlük zaman diliminde bu aralıkta hareket ettiğini ve bu aralıktan henüz çıkamadığını görebiliyoruz. Ne zaman ki bu kırılım yönü önemli olur, o zaman XRP tarafında yükseliş ve düşüşten, derin düşüşlerden bahsetmemiz mümkün olabilir. Ve en son Litecoin ile bitireceğiz. Litecoin tarafında da çok gene sorulan sorulardan bir tanesi, yine aşağıda da sorduğunuz gibi Litecoin'de halving süreci varmış ve bu halving ile birlikte Litecoin tarafında ne olabilir şeklinde sorular aldım. Bu tarafta baktığımızda ise Litecoin tarafında aslında Sizce şu anda alınmalı mı ya da alınmamalı mı? Ben bunun kararını veremem. Bunun kararını teknik görünümde siz kendi analizlerinizle, benim analizlerimle birleştirip ondan sonra yorumlayarak yapmanız gerekiyor. Ben burada sadece size teknik taraftaki önemli seviyeleri ve oluşan formasyonları teknik tarafta söyleyebilirim. Geri karar vereceğiniz mekanizma kendiniz olacaktır. Litecoin tarafına baktığımızda ise buradaki yükseliş trendini evet 20 Ağustos ayında 26 gün sonra tam net tarihini bilmiyorum ama Ağustos ayında bir halving süreci var. Evet, halving fiyatlanması ile birlikte zaten Litecoin tarafında da yükselişin hakim olduğunu görebiliyoruz burada da. Önemli seviyelerden bir tanesi burada bir harmonik yapı varmış ve bu harmonik yapının aslında D seviyesi aynı zamanda satıcılı bölge olan 114 bölgesinden tepki almış. Ve bu tepkiyle birlikte aslında Litecoin tarafında da destek bölgesine, yani düzeltme bölgesine doğru geri çekildiğini görebiliyoruz. Şimdi önemli seviyelerden bir tanesi akıllarda şu soru oluşur. 90 ve 93 baremini eğer üzerinde kalabilirse fiyat ve buradaki aşağıya doğru 90 altındaki haftalık kapanış yapmadığı sürece burada tekrardan yukarı doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebilme olasılığımız masada mevcut. O zaman da 113 bölgelerine doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Tabi buradaki ivmenin artışıyla beraber de ilk hedef seviyesi, yani kanalın yukarıya doğru kırılımıyla birlikte 113 bölgesinin kırılımıyla beraber bir sonraki hedef seviyesi 123 ve 136 bölgeleri olacaktır ki buralar aslında takip edilmesi önemli seviyeler olarak ben görebilmekteyim. Dediğim gibi Ağustos ayında gerçekleşecek halving öncesi de ufak da olsa eğer bu destek bölgesi korunabilirse alıcılar tarafından, ki burada alıcıları toplayabilirse yukarı doğru bir yükseliş hareketi görebilmemiz muhtemel olabilir. Fakat burada eğer toparlayamazsa ve tekrardan geri çekilme hakimiyeti söz konusu olması durumunda 77 önemli destek alanı olarak görünmekte. Kısaca Bitcoin, Ethereum ve diğer altcoin'lerle ilgili önemli aslında seviyeleri, teknik görünümleri söylemeye ve belirtmeye çalıştım. Bir sonraki haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.